Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bebek için bandana yapalım. Kız bebekler için. İlk önce zincir ile başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane zincir çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. yirmi beş tane çektiğim zincirin yirmi beşincisine batıyorum. Şurada bir küçücük bir halka oluşacak. iki, üç zincir çektim. Örgümü çevirdim. Halkanın içine dolduracağım. iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir çekiyorum. Yine beş tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum, örgümü çevirdim. Buralarda kaydırma yapıyorum hanımlar. Şuradan ilmek çıkarıyorum. Elimdeki ilmeğin içinden yine aynı şekilde zincire geldik. bir, iki, üç. Yine beş tane trabzan yapıyorum.
iki, üç, dört, kenarıyla beraber beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. bir, iki zincir çekiyorum. Yine beşli trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. Evet, beş tane yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Birincisine değil ikincisine batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Ortaya geldik yine. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Zincirlerim bir oldu. Şimdi trabzan yaptım. iki, üç, dört, beş. iki zincir çekiyorum. beş tane trabzan yapıyorum. Evet, bandanamızı bu şekilde yapıyoruz. Boyunu siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bandanamız zaten bağlamalı olacak. Çocuğun kafasını sıkmaması için. Kız çocuklarında da çok güzel duruyor hanımlar. Yaptığım örnek bandana. Burada kaydırma yapmayacaktım. Zincire gelen yere normal tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Bandanamızı örmeye devam ediyorum hanımlar. İki tane zincir çektim. Yine beş tane trabzan yapacağım. Üçlü trabzan.
bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum. Birincisine değil, ikincisine batıyorum, kaydırma yapıyorum. Yandakine zincir çektiğim yere kadar geliyorum. Evet. Şimdi bu çocuk için yaptığımız için bu bandanayı yeterli diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört tane. Buraya zincir yapmıştık. Aynı şekilde başlangıcını yapmıştık hanımlar. Aynı şekilde buraya da yapalım zincirimizi. Arkadan bağlamalı olacak. yirmi beş tane zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Evet, bu şekilde oluyor bandanamız. Hanımlar, bandanamızı bitirdik. Şimdi şuraya ortasına bir çiçek yapalım. Şöyle ipimizi dolayalım. bir, iki, üç, dört, beş. İpi içinden geçiriyorum. Sıkılaştırıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Halkamın içine batıyorum. Şimdi yine bir zincir çekip ilmeğimi uzun tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Topladığım ilmeklerin içinden geçiriyorum.
Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç. Şimdi yine halkanın içine batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş. İlmeklerimi topladım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç. Zincirim içine batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzun tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek topladım. Tığıma hepsini bir bir ilmekle topladım. bir, iki, üç. Yine zincirimin içine batıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi yine uzun yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şuraya yaptığım halkanın içine parmağıma doladım, halkanın içine batıyorum. Bir zincir çektim. Yine beş tane ilmek toplayacağım orada. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ilmek çektim. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Evet. Şöyle bir çiçek yaptık hanımlar. Şimdi bunu şöyle ortasına dikeceğim hanımlar. Hanımlar, kolay bandana örneğimi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Abone de olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda bir başka güzel örneklerde yine buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.